Evet, tersten gitar çalınır mı? Çalınır tabii ama neden çalalım tersten? Yani bunu düzden çalmak varken rahat rahat neden tersten çalalım? Şimdi bazı arkadaşlarımız çok tepki duyuyor. Ya işte bilmem ne. Ne gerek var bu tür şovlara? Neden gerek olmasın? İnsanlar ilgi duyuyorlar. İnsanlar hoşlarına gidiyor insanların, izleyicilerin. Bir de sizin bazı yetenekleri aştığınızı, belli seviyelere geldiğinizi insanlara gözüne sokabiliyorsunuz, anlatabiliyorsunuz. Mesela çok daha zor bir şey yapıyorsunuz belki. Ama adam anlamıyor ne yaptığınızı, tamam mı? Çünkü gitar konusunda bilgisi bir yere kadar. Yani onu müzik olarak dinliyor. Fakat bir enstrümanı farklı bir şekilde çalmaya başladığınız zaman vay be herif olayı bitirmiş diyor biliyorlar. Gerekli mi? Bilmem. Gerekli mi sizce? Yani eğer biz şov insanıysak, müzisyenler olarak şov yapıyorsak, sahne alıyorsak, insanları eğlendirmemiz gerekiyorsa bir nebze bence gerekli. Öğrenmesi zor mu? Aslında çok da zor değil. Birçok düzden yaptığınız teknikten daha kolay çalım teknikleri var. Yani tersten yaparken her şeyi, yaptığınız her şeyi tersten çalacaksınız demiyorum. Bazı özel trikler var. O noktaları öğrendiğiniz zaman tersten sanki çok zor bir şey yapıyormuş gibi aslında çok kolay riffleri çalıyorsunuz ama dışarıdan bakıldığında vay be herif neler yapıyor diyebiliyor insanlar. Şimdi bunlardan bir tanesi çok basit. Drop D'yi alıyorum. Yani en üst telimi mi yerine Re'yi alıyorum ve rahatlıkla tersten ritim atabilirim. Bakın. Burada şuna dikkat edebilirsiniz. Baş parmağınız sapa değiyor bazı noktalarda ki güç alabilmeniz için. Yani havadan değdirirseniz, yani baş parmağınızdan destek almazsanız biraz daha zorlanabilirsiniz. Bir de bu tarz tersten çalım tekniklerinde boş telleri sıkça kullanıyoruz. Yani çoğu şey aslında boş telde şu. Bu ritim altta gidiyor zaten. Ve siz aralara rahat rahat eklemeler yapıyorsunuz. Tabi bunu hızlandırabilirseniz şık duruyor. Ters çalımlarda sıklıkla boş telleri kullanacağız. Ya da bir parmağımızı bir noktaya sabitleyeceğiz. Tapping'i de sıkça kullanacağız. Şimdi eğer drop D olmasaydı, eğer mi'de olsaydı üst akorum. Üst telim mi'de olsaydı bu sefer beşli akorlar nasıl? Şu şekil, ama bunları tersten böyle çalmamız birazcık sıkıntılı. O yüzden ne yapacağız? Eğer üst telimiz mi'de ise tek telden halledeceğiz bu işleri.
Bu arada slide da yapabilirsiniz. Mesela ben bunu amma arkadaşla kullanıyordum. Şöyle tersten bu parmağımla da slide yapıyorum, tapping gibi. Sonra tersten yine geri dönüş. Bu tarz şeyler kullanabilirsiniz. Tabii her şarkı buna izin vermeyebilir. Yani belki la'dan bir şarkı olduğunda la telini de kullanabilirsiniz. Tabii burada sağ elinizde üst teli de susturmanız gerekiyor. Yoksa üst telden de saçma sesler çıkabilir. Şimdi bunlar ritim amaçlı kullanabileceğimiz tersten çalma yöntemleriydi. Peki solo sırasında neler yapabiliriz? Solo sırasında yine boş teli kullanarak bu sefer en alt telden mesela yine penalama taktiğiyle harika lickler çalabiliriz. Örnek olarak bakın tersten bend bile yapabiliyorum. Burada tek parmağınızı da kullanabilirsiniz. Ama birkaç parmağınızı alıştırma yaparsanız daha şık duracaktır. Bakın. Bir de aslında daha rahat edeceksiniz. Çünkü eliniz durmadan gidip gelmeyecek birkaç parmağınızı kullanarak. Şimdi burada penayla kullandık. Bunu bir ileri seviyeye götürdüğünüzde bir düzden bir tersten çalma esprisi var. O da çok güzel durur. Birçok virtüöz kullanır bunu. Fakat burada tabii birazcık yoruluyoruz ve bunu hızlandırmak birazcık zor. Yavaş yapayım. Farkındaysanız yavaş yaptığımda duyabiliyorsunuz. Arada birkaç tane nota zaten boş telde. Sol, mi, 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 la, mi, mi, mi. Görüyorsunuz arada 3 tane mi notası var. Yani bol zaman kazanabiliyorsunuz o boş teller sayesinde. Şimdi tersten çalmanın daha da böyle abartılı duranı ve keyifli olanı var. Bu sefer peneyi bir kenara bırakıyorsunuz ve diğer sağ elinizin parmaklarını da kullanarak tapping yapıyorsunuz. Yine burada boş telleri kullanmanız sizin avantajınız olacaktır, rahatlığınız olacaktır. Mesela şu şekilde. Aslında düzde yaptığımızda şu. Ufak bir çalışmayla bunu tersten adapte olabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken yine sağ elinizde diğer telleri susturmak. Bir de eğer zorlanırsanız ilk önce sadece tek parmağınızı deneyin. Diğer parmağınızla da bir alıştırma yapın.
Ve ikisini birleştir. Bu arada dostlarım, bu videoda gösterdiğim egzersizlerin, tekniklerin tablarını katıl üyeleri için paylaşacağım. Katıl üyesi olarak birçok kanal içerisindeki ders videolarına ve tablara, notalara ulaşabilirsiniz. Bunu da hatırlatmak istedim. Şimdi illa boş tel mi kullanacağız? Tabii ki hep boş tel kullanmak zorunda değiliz. Burada serçe parmağımızı sabitleyip aynı tarzda bir tapping yapabiliriz. Hatta yerini değiştirebiliriz. Farkındaysanız hep üst tel ve alt telde gösterdim. Çünkü bu telleri seçtiğimiz zaman diğer telleri susturmak daha kolay oluyor. Ortalarda bu işi yaptığımız zaman birazcık sıkıntı yaşayabiliyoruz diğer telleri susturmada. Bir de bir ileri seviyeye taşımak istiyorsanız Steve Vai'nin de birazcık kullandığı tekniklerden iki parmağı da tapping'e ayırıp farklı iki telde tersten çalabilirsiniz. Penamı bir kenara bırakıyorum. Çünkü elimde pena olmaması lazım. Ben bunu canlı yayınlarda çalarken penayı ağzıma alıyorum mesela şu şekilde. Ve çalımımı gerçekleştiriyorum. Şimdilik penayı yana bırakacağım. Burada ise iki tane tel belirleyip yine bakın farkındaysanız diğer parmaklarım olabildiğince diğer telleri susturmaya çalışıyor. Yine aynı şekilde sağ elimde olabildiğince diğer telleri susturmaya çalışıyor. Ve buradan iki tane nokta belirliyorum. Gam içerisinde, farklı gam içerisinde uyan notaları seçebilirsiniz. Mesela La minör, Do majör gamında boş tellerimiz mevcut olduğu için, gam içerisinde bulunan notalarda olduğu için yine 5. perdede ve 12. perdede tapping yapacağım noktalar uygun olduğu için La minör gamında mesela şöyle bir tersten çalım yapabilirim. Evet, bu tarz şeyleri kullanarak biraz daha rahat tersten çalım elde edebilirsiniz. Eğer bir gamı çalmaya çalışırsanız tersten farklı tellere geçeceğiniz için hem çok hızlanamayabilirsiniz hem de zorlanabilirsiniz. Deneyelim. Belki kendinize bir yer belirleyip bazı lickleri tersten çalabilirsiniz ama tamamen bir partisyonu tersten çalmanızı tavsiye etmem. Bir solo sırasında rahatlıkla terse geçip çalabileceğiniz şeyleri belirlerseniz hem şov yapmış olursunuz hem daha kaliteli ses elde etmiş olursunuz. Örnek olarak La minörden çalıyorum mesela ve terse geçiyorum.
Evet, tersten çalmayı kullanarak sahnenize renk katmış olursunuz. Daha fazla şov yapmış olursunuz ve insanların gözünde daha iyi bir gitarist mertebesine yükselmiş olursunuz. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur, hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Ayrıca Discord kanalımıza sizden gelenler diye bir bölüm açtık. Oraya da katılımlarınızı bekliyorum. Yakında 25.000 abone olacağız ve oraya gönderdiğiniz içeriklerle YouTube'da bir video hazırlayacağız. Beraber gönderdiğiniz videoları izleyeceğiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Yeni derslerde, yeni videolarda, yeni canlı yayınlarda görüşene dek nasıl kalın? Koç gibi kalın. Görüşürüz.